İyi misin?
Lanetli miyiz acaba biz?
Ne demek o?
Yani bütün bunlardan kaçmak için gelmemiş miydik buraya? Yine bir ölüm, bahçemizde bir ceset. Bence lanetlendik biz. İnci'nin ölümüyle başlayan... Yani biz hayatımızı İnci'nin ölümünün üzerine kurduk.
Evet, çok büyük kayıplar yaşadık. Acılar. Ama ne olması gerekiyorsa öyle oldu. Bizi bir araya getiren hayat. Düşün. Misal değişti kaderin. Keşke dediğin hiçbir şey olmadı. Mesela Mercan olmayabilirdi. Hamile bile olmayabilirdi. Birbirimizi sevmezdik belki de. Biz olmazdık.
Bunların hepsinin bedeli İnci mi oldu ya?
Hayat sadece bedel, ödül üzerine kurulu basit bir şey değil ki. Hepsi kelebek etkisi. Biz en iyi versiyonumuzu yaşıyoruz. Gördüğün gibi kaderimizden de kaçamıyoruz. Acabalar, keşkeler hep yorar sevgilim. İnan bana her şey olması gerektiği gibi. Kadere isyan etmeyi uzun zaman önce bıraktım. Onlarca keşkeyle başlayan cümle, ihtimaller tasarlayıp içinde boğulmalar, geçmişle kavga. Hepsi nafile. Evrende her şey kendi dengesinde ve yerli yerinde olması gerektiği gibi ilerler. Bu mükemmel ahengin içinde sadece bir toz zerresi olarak salınır insan.
Kardeşim.
İnci Erguvan.
Parmak izi Çınar'a ait.
Ben yapmadım baba.
Yeter!
Her ailenin bir delisi vardır. Her alimden bir zalim doğar.
Bir avukata ihtiyacım var.
Ilgaz, bir avukat tut.
Anıl, savcı gelsin de öyle girişin.
Tabii amirim.
Göksucanlar başlasın ama değil mi amirim?
Onlar başlasın canım.
Hadi, hadi ciğerim Göksu.
Arkadaşlar parmak izi alalım.
Hoş geldiniz savcım.
Kolay gelsin.
Sağ olun savcım.
Nedir durum?
Şu kağıt toplayıcı arkadaş konteynerde bulmuş. İçinde ne var diye çekip çıkartmış.
İfadeleri alınsın Eren komiser. Etraftaki binalardan da görgü tanığı var mı sorulsun.
Anlaşıldı savcım. Ben zaten binalarda görüntüler varsa toplasınlar diye ekipleri yönlendirdim. Ama hiçbir yerde mobese falan yok savcım.
Kolay gelsin Anıl.
Sağ olun savcım.
Aç bakalım.
Yüzünden vurulmuş savcım, ateşli silahla.
Savcı geldi. Tamam.
Buyurun.
Savcım. Maktulün üzerinden bir cep telefonu çıktı. Ben bunu bilişime yolluyorum. Ciğerim bak buraya. Bunu bilişime yollayın kızlar. Hemen bir kontrol etsinler onu.
Savcım, şu konteyneri burada açıp boşaltmasınlar diyorum. Olduğu gibi kriminale götürelim, orada baksınlar. He? Oğlum bir şey mi var?
Hadi ciğerim. Savcım, emniyete geçiyoruz biz.
Geliyorum ben de.